Beni köyümün yağmurlarıyla yıkamasınlar. <clears throat> Aynı gökten yağmaz mı bütün yağmurlar? Gurbette de yıkasa, sılada da yıkasa. Bütün yağmurlar rahmet değil mi onun katında? Vatanda da yağsa, sürgünde de yağsa. Beni köyümün yağmurlarıyla yıkamasınlar. Rahmet bulutları dökmez mi yağmurlar üstümüze? Vuslatta da ıslatsa, gurbette de ıslatsa. Hem bulutlar gümrük mü tanır? Sanır mı, sınır mı bilir? Akdeniz'de de varsa, büyük okyanusta da varsa. Beni gurbetin yağmurlarıyla yıkasınlar. Benim yağmurum Turhal'dan da gelir buralara, kışta da boşalsa, yazda da boşalsa. Benim yağmurum Hicaz'dan da gelir, uzaktan da olsa, çölde de olsa. Beni zulme uğrayanların gözlerinden akan sularla yıkasınlar. Bütün sular aynı kaynaktan gelmez mi? Gözden de aksa, pınardan da aksa. Aynı güneşin sahibi suları uçurup dolaştırmaz mı göklerde? Toprağa da düşse, taşa da düşse. Beni Ege'nin, Meriç'in sularında buharlaşan yağmurlarla yıkasınlar. Tıpkı dergahlara gark olan çocuklar gibi, deryalara gark olan çocuklar gibi, yiğitler gibi. Mezarlara kefenli de konsa, kefensiz de konsa, her su arındırmaz mı kulları? Denizde de olsa, nehirden de olsa. Beni köyümün yağmurlarıyla yıkamasınlar. Beni yıkayacak su ulaşır bana her yerde. Hücrede de vuslat olsa, hainler mezarlığında da olsa. Keder ki yazılı ağaç tabut verir. Tezgahlar kumaş, sürgünde de olsa, gaybubatte de olsa. Beni köyümün yağmurlarıyla yıkamasınlar. Beni gurbetin yağmurlarıyla yıkasınlar. Beni zulme uğrayanların gözlerinden akan sularla yıkasınlar. Beni Ege'nin, Meriç'in sularında buharlaşan yağmurlarla yıkasınlar. Beni arşı titreten acıların şahidi meleklerin gözyaşlarıyla yıkasınlar.
Bizim için Sıla e, kainat oldu, dünya oldu. Biz memleket artık çoktan unuttuk. Ben buraya geleli beş ay sonra tam elli sene diyecek. Koskoca bir ömür burada geçti. otuz yedi senedir de gençlerle dernek başkanıyım. Gençlerle ömrüm geçmekte. Bir gece rüyamda Resulullah Efendimiz'i görmüştüm. Bir şehre gelmişti. Ben de onu görmek için çırpınıp önümdeki insanların omuzlarına basarak yükselmeyi ve onu görmeyi arzu ediyordum. Belki yirmi yedi yaşlarındaydım, yirmi altı yirmi yedi yaşlarında. Sonra göz göze geldik çakmak çakmak. Bana baktı, güldü. Merak etmeyin, hepiniz beni göreceksiniz dedi. O ateş beni yaktı, kavurdu. Kendisine yönelmeme adeta zemin hazırladı. Ve çok geçmeden de hizmetten bir ablayla karşılaştık. Hasbelkader hastanede. Ona ızdırabımı anlatınca da dedi ki sana birisini getireceğim. Çok seveceksin onun derslerini. Hoca Efendi ile tanışmam öyle oldu. Kitaplar, videolar, kasetler. Ve e, ardından da Risale-i Nur ve üstadımızın rüyamda görmüştüm. Bana geldin mi kızım dedi. Evet efendim geldim dedim. Otur oraya, ben ders yapacağım, beni dinle dedi. İlk karşılaşmamız da öyle oldu. Sanki birbirimizi tanıyormuşuz gibi hitap ederek bir cami mihrabında oturuyordu. Ben de kapıdan girmek istedim. Ama doluydu cami, giremedim. Bilahare de kendisi e, bir başka rüyamda Risalelerle iştigal etmeyi çok mu istiyorsunuz deyince, evet efendim, gençliğin bu ilimle ikna olacağına kaniyim dedim. E, çünkü kendim de biraz böyle araştırmacı bir ruhum var. Bütün cemaatleri gezmiştim o yıllarda. E, dedim ki bu asrın ilacı. Merak etme, bu ilim size verilecek dedi. Ledünni ilim verilecek. Al dedi, bu benim el yazmam, külliyatın tamamı sende dursun. Ve ben böyle sevinçle uyandım. Ve bereketini de görüyorum bugün hala. Elbette sadece rüyalarla değil gelişme, emek de lazım. Hani derler ya, dede himmet, dede de demiş evlat gayret. Ben işin üzerine ciddi yürüdüm, ciddi bir şekilde eğildim. Ee, dernek kurdum, talebe yetiştirmek için de azami böyle canhıraş üzerine gittim. Ee, Hoca Efendi de bunun farkında.
E, oraya bildirmişler. Kendisi buyurmuşlar ki gönderin gelsin. Burada bacılar onunla ilgilenir. Dört buçuk ay kadar ben Bozyaka'da kaldım. Arkadaşlarım orada iki tane bayan bana husus tahsis edilmişti. Risalelerle e, günümün tamamını geçiriyordum. E, biri yorulursa diğeri alıyordu ama ben böyle aç bir kurt gibi Risalelerin üzerine eğilmiştim. Canhıraş. Gelir gelmez de müessesemizi açmıştık zaten. Hala devam ediyor. Ee, şükür ve hamd Rabbime olsun. Ee, inayetini ben her zaman Rabbimin e, görmüşümdür. Elimizden tutmuştur daraldığımız, sıkıldığımız yerde. Ee, ben size bir tanesini anlatayım. Ee, oradan hisse çıkararak bir otuz beş yıllık hayatın bu mihval üzere geçtiğine teminat verip yemin edebilirim.